Birlikte Brawl Stars oynayacağız. En sevdiğim karakter Colette olduğu için Colette'le gireceğim. Şimdi arkadaşlar ne e, tek hesaplaşmaya girdim. Bitireceğim. Şimdi girmesini bekliyorum. Girsene artık. Arkadaşlar ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar düzeltip geldim. Şimdi bitirebilirsem bitireceğim. Birinci olmaya çalışacağım. Azıcık kasmaya başladı. Niye bilmiyorum. Hayır. Arkadaşlar öldüm ya. Tamam arkadaşlar bir, bir el daha atacağım.
Oğlum git ders çalış.
Anne ya. Daha yeni aldım. Video çekiyorum. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım. <coughs>
Senin videona sıçayım Oğuz.
Ya anne!